Merhabalar arkadaşlar, hayırlı akşamlar, hayırlı, sağlıklı günler dilerim sizlere. Size e, dört aylık bir süreç e, diyemediğim, demede zorlandığım bir açıklama yapacağım. Önce hepinize sağlıklı günler, Allah'ım kimseyi sağlığına sınamasın diyorum. Ve kendimden bir e, rahatsızlığımı açıklaması, açıklama borcu olarak biliyorum. Her daim canlılarıma, videolarıma gelen arkadaşlara e, hem söylemiş olacağım hem de hayır duanızı eksik etmemek adına açıklama kendime görev bildim. E, şimdi bir sürece girdik arkadaşlar. Ben de göğsümde bir kitle belirlendi. Kendim fark ettim. E, e, doktora gittim burada. Kendi yakınımızdaki bir devlet hastanesinde. Bana mamografiyle e, ultrason söylendi. Onları yaptırdım. Dediler ki göğsümün birisinde kitle var. Çapı şu kadar, boyu bu kadar, ölçüsünü falan sen dediler e, şehir hastanesine gideceksin. Orada donanımlı bir e, evrede geçeceksin. Ne olduğunu e, açıklarlar sana dediler. Orada da M R'dı, mamografiydi, ultrasondu, çizimdi, ta, ondan sonra tekrar M R'dı, tekrar kan tahlilleri, ondar, bundar, şundar diyene kadar bugünlere geldik. Tanımadığım, bilmediğim tedaviler, sonuçlar. Ben çok sağlıklı, ilaç adı, onu bunu bilmediğim birisiyim. İşte onun sayesinde, bunun sayesinde hastaneye hayatımda gitmediğim kadar gittim. Tekrar sürecimde başladı, tedavi sürecim. Allah'ın izniyle bugün cumartesi akşamı Hafta içi başlayacağız tedaviye, şeye, kemoterapiye. Yaşım, kilom, boyum, her şeyimi diyetisyen ölçtüler, biçtiler, şu kadar, bu kadar. Her hafta kilomu veya şeyimi, beslenme düzenimi artırabilirlermiş, değiştirebilirlermiş. İletişim halinde devam edeceğiz. Çok kötünün iyisi dediler. Çok kötü de değil, çok iyi de değil dediler. Koltuk altına yakın olduğu için kitleyi önce tedavine küçültmemiz, sonra da almamız lazım dediler. Sonra e, zarar, koltuk altına zarar verilirse daha büyük bir e, şeyde e, olmasın, e, koluna zarar verilmesin diye dediler, bu te- tedavi öneriyoruz. Öyle arkadaşlar, biz de kendim bildim işte e, sertlik geldi, e, kadınlar bilir. Menopozun e, ikinci yılındayım ben. E, erkek kardeşlerimiz de falan izliyorsa anası vardır, bacısı vardır, çocuğu vardır. Bunda her bayanın, her insanın başına gelen şeyler, böyle bir sürece girdik arkadaşlar. Hmm, Menopozda sonra daha sık görülürmüş bayanlarda. Ben de işte bunda nasibimi aldım diyorum. Bazı benim sağlığımda endişe eden arkadaşlara da selam olsun. Onlara da bir cevap vermiş oldum. Böyle sürecim başlayacak. üç başta dediler her hafta bir doz vereceğiz. Biz dediler dozu azalttık. Bir dozu üçe böldük dediler. Ee, bilen biliyor, bir yakınları, bir e, akrabası, bir ya başka birilerinde duymuşlardır. Böyle e, şey dediler, e, vereceğiz. Ondan sonra tekrarlanır mı, tekrarlanmaz mı? Tekrar tekrar kontrollü kan tahlilleriyle ölçe bilçe herhalde bunu başımızda def edeceğiz. Ben de şu an kendimi hazır hissediyorum tedaviye. Nasıl gideriz, ne olur, ilerisine gösterir bilemiyoruz arkadaşlar. İnşallah sonucu temiz çıkar. Hep beraber bugünleri de kötü bir an olarak kalsın. Bazı listeler verdiler, yasaklar listesi, işte onu yemeyeceğim, bunu yemeyeceğim zamanla. Bu o listeyi de ayrı bir video ederim. Ee, eğer böyle bir rahatsızlığı olan tanıdık, bildik, e, videomuza gelenlere e, farklılık birbirimizde e, Sorarak, destek vererek bu süreci atlatacağız inşallah. Demem o ki çok yani ajitasyon da gerek yok. Allah e, sevdiği kulu sınarmış diyelim. E, çok merak edip de e, soranlar, neyin var Serpil Hanım, neyin var Serpil abla, neyin var Serpil teyze diyenlere de açıklama oldu. Göğsümde kitlenin önce küçülmesini dört santime sekiz mi neyse işte koltuk altına yakın olduğu için küçültüp ondan sonra da ameliyatla operasyonla alınacak. Ondan sonra da tekrar bunun akıllı tedavi diye bir tedavi varmış. O olacak. Ondan sonra da bu e, illette kurtulacağız. He, e, aşama aşamada böyle kendimde güç buldukça e, paylaşacağım arkadaşlar. E, bunun saklamaya gizlemeye yok. Allah verdi, Allah da e, şifasını versin hepimize. Olanlar olmayanlar sizin gibi canlarında duasına ihtiyacız, muhtacız. E, hepinize selam olsun. Ben de bu kadar İnşallah anlatabilmişimdir. Anlamayanlar da özür dilerim. Başka da bir bilgim yok. Tıbbi yönde konuşamadığım için kesinlikle konuşamıyorum tıbbi yönde. Zamanla zamanla ne başımıza geldikçe, e, o gücü buldukça e, böyle e, arada videolar e, yapmaya çalışacağım. Çok çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Allah'a emanet olun. Güzel dualarınızı güzel kalplerde e, tüm hastalara içi sürede beni e, unutmayacağınızı biliyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.